Van'da kaldığı yurttan ayrıldıktan 18 gün sonra cansız bedeni göl kenarında bulunan üniversite öğrencisi Rojin Kabaiş soruşturmasında şok eden yeni bir gelişme yaşandı efendim. İstanbul Adli Tıp Kurumu tarafından hazırlanan raporda Rojin'in vücudunda iki erkeğe ait DNA örneği tespit edildiği söylendi. Avukatlar DNA örneklerinin bulunduğu bölge nedeniyle cinsel saldırı olma ihtimalinin ortaya çıktığını ve dosyanın yeniden ele alınması gerektiğini söyledi.
Baştan beri belliydi bir cinayet olduğunu.
Cansız bedeni kaybolduktan 18 gün sonra Van Gölü kenarında bulunmuştu. Üniversiteli Rojin'in cansız bedeninde iki erkeğe ait DNA tespit edildi. Cinsel saldırı ihtimali gündeme geldi.
Bugün itibariyle dosyada artık bir cinsel saldırı olma ihtimalinin de mevcut adli tıp raporuyla açığa çıktığını, dosyanın bu boyutuyla da yeniden ele alması gerektiğini belirtmek istiyoruz.
21 yaşındaki Rojin Kabaiş, Van 100. Yıl Üniversitesi Çocuk Gelişimi bölümünde okuyordu. Geçen yıl 27 Eylül'de yurt binasından ayrılan kız kaybolmuş, Van Gölü kıyısında cansız bedeni bulunmuştu.
Rojin intihar etmemiş. Rojin katledildiler onu. Darp ettiler, götürdüler oraya bıraktılar. 13 gün sonra başörtüsünü getirdiler, gölün kenarına bıraktılar.
Ölümü suda boğulma olarak kayıtlara geçti. Acılı ailesi Rojin'in intihar ettiğine kesinlikle inanmadı. Rojin'in ölümüne ilişkin soruşturma sürerken İstanbul Adli Tıp Kurumu Biyolojik İhtisas Dairesi'nin hazırladığı rapor dosyaya girdi. O raporda Rojin'in bedeninde iki erkeğe ait DNA tespit edildiği belirlendi. Bu durum cinsel saldırı ihtimalini de kuvvetlendirdi.
Kimler yaptı, kimler delilleri karartmaya çalıştı, bu katiller yakalanmaya kadar ben mücadele edeceğim.
Konuyla ilgili açıklama yapan Diyarbakır ve Van Baroları ilk adli tıp raporunun eksik olduğunu öne sürdü. İstanbul Adli Tıp Kurumu hakkında suç duyurusunda bulunuldu.
İstanbul 1. İhtisas Kurulu eksik bir rapor tanzim etti. Söz konusu DNA örneklerinin nereden alındığının tespiti konusunda Biyoloji İhtisas Dairesi'nden bir bilgi almadan hazırlanan rapor eksik, hatalı ve yanlış bir rapor olur.